beraber çok güzel bir şey yapıyoruz. Ee, size bir tipimizi göstereyim şöyle. Artık tüm videolarda böyle karşınıza çıkacağım. Bunun adı ne olsun Sara abla? Deri set diyeyim en azından. Kötü attı. Bu adamımızın adı ne olsun? Hı? Ne diyorsun? Adı Metin olsun. Steve'in babası. Biraz benziyor Steve'e.
Tamam.
Biz tasarladık bu adamı. <clears throat> Ay bizim...
Çakmak taşın yok mu?
Ben ölmüştüm burada lavda. Kıraklam yok mu olmuş?
Demirin var mı?
Demek bir tane vardı. Buna çakmak taşıyla şey yapmıştım. Şimdi bir toplayacağım. Neyse. Bir de elmas kazmamız varmış. Diamond pickaxe. Iron Iron şey. Iron neydi lan kılıcın adı İngilizce'de? Mesela her şeyi İngilizce söylüyorum ben. Gel bakalım, birisi gelirse kafasını kafasını vururum. Şey, çıkıyor mu lan? Bir tane gerekiyordu zaten.
Bir daha pişmesi gerekiyor.
Ya ne gerek var? Pişiririz işte. Döveriz onu, pişer.
Ne oyun şey oluyor.
Aa, takılıyor bu şey, kasıyor bu ne?
Blocker yani. Ne saçmalıyorsun?
Doğru. Aa, demir varmış.
Pişmesini bekleyemeyiz.
Bir de şey, çakıl taşı bulacağız.
Nereden bulacağız?
Kumla şey
Akşam oluyor.
biraz zor olacak ama ne gideriz neyse. Yatak yatak bizdeydi. Burada dağılmış. Ama şeyin yanında. Portalın. Portal daha yakmadık çünkü yakamadık. Portal daha yakmadık çünkü yakamadık.
Yapama, yapmadık çünkü yapamadık. Daha mantıklı.
Portalı yapamadık çünkü yakamadık. E işte öyle bir söz. Şuraya ben koyayım uyumak için. Adam yürümüyor. Bana gördüklerim hızlı benim. Neyse yarın bakarız. Şimdi uyuduktan sonra. Hani görgülerim e, hızlı çünkü adam hızlı. Allah. Bu ne?
Mantıklı. Hadi gel, çakıl taşı şurada oluyordu, şurada.
Evet, şu denizde biliyorum. Kürek. Biraz zor çık zor <laughs> zor çıkaracağız ama biz video durduk falan.
Arkadaşlar ve portalımızı yapıyoruz. Lan oğlum bu ne? Portalımızı yapmaya... Portalımızı yaptık. Hmm, çok güzel oldu be. Girdik. Oh, oh, oh. Ah demir kılıç. Ya demir kılıcı almayı unuttum. O geliyor.
Yapabilir arkadaşlar.
Oyun biraz kasabilir. Ben ses kapatayım. Çok çok ses var. Bu ne oğlum, hiç bütün ses gitti lan. Bütün ses gitmesin. Çok korkunç sesler gelmiyor mu? Ee,
Sağ sola bak ne var ne yok.
arkadaşlar bu arada ben anladım.
Aa burası şey bizim ilk geldiğimiz yer. Hatırladın mı? Ee, geçen sefer de gelmiştik.
Hatırladım. Hayır.
Zırhımız falan var ki ölürüz öyle.
Şey demir kaskım var benim, var mı hala? Ölmüştüm. Gitmişti. Şuradaki şeyler lav mı? Allah'ım cenneti bu ne ya? Lav cenneti. Cennet değil bu aslında.
Cehenneme.
Cehennemi.
Ne ne bu?
Şey.
Magma ne?
Magma küpü değil lan bu. Magma küpü yaratık.
<laughs>
Magma küpü yaratık. Şey. E, cennet, cehennemdeki slime. Zıplıyor slime.
Sen ikide bir magma küpü magma küpü magma küpü diyorsun, sonra ben de arkadan magma küpü diyorum.
Bu ne ya? Çok korkunç. Şu arada bir şey var mı? Yok. Artık ben korkmaya başladım. Önceden Sara ablam korkuyordu Nether'dan.
Hmm.
Hem madenden de korkuyorsun. Buradan da korkmuyorsun. Bu ne? Gelmem ben buraya.
Yukarıya baksana, hiç bakmıyorsun neredeyiz.
Sıkıştı. O portalımız.
Aklıma şey geldi, hani Halil İbrahim'in bir tane şey vardı ya videosu.
Ha şey. Nedir? Nether'da savaşıyorlar.
Evet.
Yine o yaratık. Bunu altmış var. Aslında önceki şey, önceki Nether videosunda demiştim.
Nereden uyduruyorsun bunları? Ya o kadar çok canı yok.
<laughs> Nerede gelmiştim ben?
Şurada.
Ha buradan. Bloğumuz çok az. Hem. Ah çıktım. Tam da müzik yapıyor. Hadi ses çıkarma bari. Bir de böyle domuz gibi bir şey vardı. O nerede?
Ya hadi hadi çık çık.
Allah'ım ben böyle zorlanamayacağım. İlla böyle yapacağız.
Böyle iş, işin. Hep için dedim. Ne? Hayır bunlar direkt saldırıyorlar.
Abi altın yok mu?
Abi sıçtık şimdi.
Portal üstte.
Arkadaşlar bu ne?
Şurada. Direkt üstü, üstü doğru gidelim.
Gaz vardır kesin burada. Bunlar varsa gaz da vardır. Şimdi baskıncı okları var bunların.
Ya hadi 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 yukarı doğru çık vurmadan bize hadi.
Sonra vuracaklar, aşağı düşürecekler, canımız gidecek.
Ya tamam hadi.
Maalesef ben çıkamam.
Üf.
Çünkü bunlar bizi öldürürler. Sen lavın içinde ne yapıyorsun oğlum?
Vursam mı?
Kafasından vuracağım.
Hayır ya saldırırlarsa vurunca?
Kimler?
Biraz önce gördüğümüz. Bu ne?
Lan haber. Tahta kılıçlı vuruyor demir. Buraya be. Bismillah. Robot. Puh. Lan lan. Kaçıyor bunlar. Saldırmıyor. Or ada, ada, ada şey yapabiliriz aslında burada. Neyse yapmayalım. Ah! Az kalsın bunu atayım mı? Zaten ölmüyor. <laughs> Aşağı düştü. Video kaç dakika oldu zaten, çok az oldu. yedi dakika. Ama şu zombi domuz adamlar çok korkunç. Bunlar direkt saldırıyor. Diğer zombi domuz adamlar nerede?
Şey kule var mıdır? Bir kule arayalım bence biz.
E, oradalar.
E bir gitsene yanlarına. Belki saldırmıyorlardır.
Saldırıyorlar. Gidemeyiz zaten. Yolun yarısı lavla dolu. Nerede lan bu şey? Heh, buradaydı. Sen, sen saldırıyor musun?
Hı, saldırmıyor.
Ya bunu neden yakından, o kadar yakından vuruyorum ki? Öldü. Ben bunu altmış canavar zannediyordum.
Ya ne yapmış cana geçen şey.
Kesin bunun üstünde şey vardı. Zombi domuz adam.
Bu ne? Atladık zannettim o kadar yüksekti.
Lan. Yok, bu adam zombi domuz adam zannettim.
Zor ne?
Şu hani zombi domuz adam. Hatırlamıyor musun? Domuz zombisi. Senin dediğin.
Ha, ha.
Domuz zombisi. Sen domuz zombisi diyorsun. Ya adam değil. Domuz zombisi. Domuzdan zombi yani. Ama sen domuz zombisi.
Ya ben öyle ezberledim işte.
Zombi domuz adam. Adam değil mi yoksa normal aşağı doğru bakan mı? Bismillah düşüyoruz.
Olabilir.
Yani adam değilse küçük olabilir. Bak portal şurada, oraya nasıl gideceğiz? Ben hala anlayış anlamıyorum.
Şunlardan toplasana.
Aşağı olduğun arası. Abi bunları kırınca çok kötü ses çıkıyor.
Ha onların onların kapısı çok güzel.
Aynen. Ne oldu? Niye kırılmıyor?
Akır Allah Allah.
Ay dur. Yanlışlıkla şey yaptım.
İyi. Sesimiz duyulmuyor olabilir.
Tamam Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Azıcık kapattık diye. Düştü mü o aşağı? Düşmüş. Üstünde ışık taşı var. Onun için ışık taşı lan. Dur kıralım onu. Kazmayla kırılıyor galiba. Kırdık.
Ne bildiğin çıkıyor.
Ha bunu çıkıyor normalde. Şeyden çıkmıyor. Toz çıkmıyor.
Şey bunların kapısı çok güzel. Şöyle göstereyim misin? Ne giremedim ben.
Aynen bunların odun kapısı. Bunların kapısı.
Okay.
Şey mor böyle çok güzel.
Hadi ben çok beğendim onları kapısını.
Allah biraz hastayım. Kusura bakmayın. Çok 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 bayağı çok. Kusura bakmayın.
Ne?
Allah bu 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 bu. Düşecek asa dikkat et. Asa dedim yanlışlıkla. Nether'ın toprağına bak.
Bak çok hoş. İki tane daha toplayayım, çok hoş.
Vicinini. Allah'ım ya.
Ödüm koptu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben tavuğu. O nasıl koydun? Crafting açman gerekmiyor muydu? Lan. Onu, onu elinde tutma. Şöyle şey yanında şey var. Kır onu. Kır lan.
<laughs> Sinirim bozuldu.
He üstünde blok mu var? Aa oturuyormuşsun.
Oturuyorum.
Otuş, ot, otuş, otur, oturuyormuşsun. Şu kapıya bakar mısın? Çok hoş ya.
Çok beğendim ben.
<laughs> Çok konuşuyorsun.
Hem de benim en sevdiğim renk mor.
Benim de en sevdiğim renk
Yani mor, sarı bir de siyah.
benimki siyah, lacivert, sarı. Lacivert sarı şey Fenerbahçe. Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim, siz ne, ne, ne
Siz ne, hangi takım tuttuğunuzu yorumlara yazın.
Evet.
Evet, hatta geçen bölümde biz buraya ev yapmıştık.
Evet hatırlıyorsanız onu da izlemeyi unutmayın. Iıı. Iıı. Şu sakız ya. Üstüme geldi. Zombi domuz adam yok mu? Bir tane zombi domuz adamla karşılaşırsam onu öldürmeyi öldüreceğim.
Ya yok işte Allah Allah, yeri çıkıştı.
Ya biz buradan çıkmıştık. Bir sürü zombi domuz adam vardı.
Domuz adam değil onlar.
Neyler boklar.
Bunlar nedir taşı? Bunlar da nedir çimeni? Çünkü çimen. Ah! Lav, lav zannettim altımızı ya. Çık hadi. Lan. Bir, bir. Hala burada şey var mı? Zombi domuz adam.
Ya çık Allah aşkına, saldırmıyorlar zaten.
Saldırıyorlar çünkü biz az önce
Niye oraya şimdi blok koyduk? Biz nasıl çıkacağız?
böyle çıkacağız. Yani var mı? Allah'ım. Sonumuz geldi. Şöyle bir de arkadan böyle geliyormuş, öldürüyormuş. Ay dur, ne oldu? Ah! İnek sesi geldi. Domuz sesi geldi. İnek ve domuz sesi geldi.
Portal nerede?
Şu yukarıda. Nerede lan? Ha şurada. Boş ver. Buluruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onu söylemeyi unuttum. Şunlardan toplayalım. Ben bunları seviyorum. Defol git lan. Seni sevmiyorum ben. Neyse ateş. Ateş seven yoktur zaten. Herobrine seviyordur. Bu da sudan nefret ediyor.
O zaman.
E, zombi domuz adam ateşte yanmıyor. Bunu yemin ederim.
Yemin et. <laughs> Yemin et.
E çünkü yemin ederim yani.
Yemin et dedim.
Lan, lan neden yavaş gidiyorum? Ha, oturuyormuşum ben.
Oo, sekiz level oldu. Geldiğimizde hiç levelimiz yoktu.
Hayır be, beş vardı.
Hayır yoktu, hiç yoktu. Öldün ya sonra hiç yoktu.
Aynen. İyi. Şu şeyleri topladık ya, o yüzden artıyor. Bak dokuz oldu. Bu tepeye çıkacağım.
Neyse arkadaşlar, biz burada videomuzu sonlandıralım ama videoyu bitirmeden önce öleceğiz.
Kanala. Hayır, hayatta olmaz. Ya da evet. Çünkü biz portalı bulamayız bir daha.
Şimdi
Dur şuradan bir çıkalım.
en büyük lava atlayacağız.
Bizi...
En yüksekten en büyük lava
Ama benim canım acır. Şey böyle korkarım böyle. Bir an böyle çiş çiş falan yapıyor ya. Ödüm kopuyor böyle. Sinirim bozuluyor ölünce.
atlayacağız. Ama
Oh!
ölmüyoruz.
Bitirmeyelim.
Vazgeçtim, ölmüyoruz. Bitir, bitirmiyoruz da vazgeçtim. <laughs> Ay şimdi çıkmışız.
Ben de var.
Bakalım burası neymiş arkadaşlar.
Bu ne? Tarla mı bu?
<clears throat> Ne bu?
Köy mü?
Lav var altımızda.
Oy! Lavın dibindeydik.
Bu ne?
Bu ne?
Kar mı lan bu?
Ne oldu oğlum bu?
Kazmayla kıracağım ben bu.
Oha, sen
Bu ne? Bu obsidiyen mi? Obsidiyen ne lan adı? Dur bu ne? Dur bir alalım şunu. Bu ne?
Buraya buraya.
Kral. Garip bir şey. Bu ne oğlum? Gravel, bunu ilk defa görüyorum. Bu ne? Bu neymiş?
Bak şuranın içine gir. Oraya soru işaretine bastım yanlışlıkla.
Ya nereye bastın?
Oyunda biraz takılıyor arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Bir dakika bakayım.
Şey bu da burada dev bir tane gaz var. Bizi öldürüyor böyle. Bu kar mı ya?
Keşke.
Bu ne lan?
Bak buradan geçelim.
Bir de lav kuyuları var. Ben bunu tarla zannettim. Lav, lavlı tarla. Tarla. Aa, sakın atlama.
Atlamayacağım. Önce burayı keşfedeceğim. Sonra atlarız.
Dur lan ver ver ben. Ben keşfedeceğim ya.
Şuranın üstüne çık. Burası neymiş bir bak.
Burası bayağı bir...
Nereye düştük?
Şuraya.
Neredeydik ki düştük? Evet. Blok koy koy koy. Evet, çıkalım bakalım neredeyiz. Koy, daha çok koy.
Ya.
Bu nedir ya?
Ben bir daha ölmek istemiyorum.
Buraya üste çıkalım. Üste bak.
Pıtı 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 pıtı. Çık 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 çık. Bu kadar yeter. Şu odaya çıkacağım.
Ben de onu diyorum sana.
Ay bu ne oldu?
Var daha var.
İyi. Varmış, çok iyi var. Aa toprak varmış lan. Ne kapak yapıyorsun ya. Sara ablam senden nefret etmiyorum. Lan şuraya koyacağım, dur nereye koy- Şu, şu tutturmak çok zor şu artı.
Aha. Yani çünkü hiç böyle oynamıyorduk. Biz baştan beri böyle oynamıyorduk. Minecraft'ta öyle alıştık. O yüzden. Ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim ben ya. Buraya atlamak istemiyorum. Böyle düşeceğim diye korkuyorum. Oo burada bir tane şey varmış. Ada. Aşağı düşersem büyük ihtimal ölürüm.
O büyük ihtimalle ölürsün. Otur.
Canım çok az. Oo siz burada keyif mi yapıyorsunuz? Partilciler. Lan burada küçük var küçük. Küçük ne haber? Bunu saldırırsam büyükler... Lan büyüğü canı gidiyor.
Bak onların renkleri değişiyor. Lava düşeceksin. Lava düşeceksin.
He he.
Burada arkadaşlar
Onun küçük poposuna vurdum. Ne?
e, Nether'da yatamıyoruz. Yani biz denedik ve hatta e, sonra patladık ve öldük.
Şimdi de değil. Evet, Nether'da yattığımızda patlıyoruz.
Biz geçen videoda denedik ama şey e, video içinde göstermedik. Otur otur.
Bir zamanlar bir çocuk vardı. Lan ne yapıyorsun? Öleceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu sonlandırıyoruz ama önce videomuzu sonlandırmadan önce
Şu kocaman lava atlayacağız.
az önce az önce gittiğin yere git ya.
E, oraya gidiyorum zaten. Şurası. Nerede o? Hah bak burası. Bir çocuk vardı.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğen, beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.